Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size havlu ve yazma örneklerinden örnekler göstermek istedim. Yapmak isteyen arkadaşlara renkler, modeller konusunda yardımcı olacağını düşünüyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz arkadaşlar. Hemen örneklerimizin bakalım ne örneklerimiz var. Şöyle kenarıya alalım. Sırayla gösterelim arkadaşlar. İlk önce yazma örneklerimizden başlayalım. Bakın şöyle, bunlar arkadaşlar tığ işi yazma örneklerini göstermek istedim sizlere. Tığ işi arkadaşlar seven arkadaşlar vardır diye belki fikir olur diye düşünüyorum. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Hanımlar, yazmamız böyle kırmızılı, sarılı, siyahın üzerine çiçekleri olan bir modelimiz var. Yazma modelimiz var. Bakın örnek olarak da şöyle kiraz modeli düşünülmüş. Gayet güzel sık iğne ile yapılmış bir model. Yazmalarınızı şöyle yapayım. Yazmalarınızı böyle süsleyebilirsiniz. Dibine de şöyle bir örnek yapılmış. Yapıldı daha doğrusu, ben yaptım bunları arkadaşlar. Şöyle güzel bir model. Böyle bir örneği tercih edebilirsiniz. Şöyle açayım. Kiraz modeli diye yapmıştım bunu arkadaşlar. Böyle bir model tercih edebilirsiniz eğer tığ işi seviyorsanız. Hemen de diğer bir modelimize geçelim. Bu da fıstık yeşili bir modelimiz, yazmamız. Bakın şöyle içinde rengarenk renkleri olan bir yazma. Kenarına da sade bir model düşündüm. Bakın şöyle sallanan şöyle güzel bir model yaptım. İsterseniz böyle bir modelde düşünebilirsiniz yazmanızı. Hemen hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Yine şöyle mavi rengim var, çok güzel. İçindeki çiçekleri de şöyle arkadaşlar. Mavi mavi, hem koyulu hem açıklı. Bakın yazmamın modeli şöyle papatyaları var kenarlarında. Aralarına dağlar yapmıştım. Ve papatyaları var arkadaşlar. Şöyle tığ işi seven arkadaşlarımıza böyle bir fikir olur diye düşünüyorum. Biraz daha yavaş göstereyim. İsterseniz ekran fotoğrafı alan belki arkadaşlarımız vardır. Şöyle papatyalarla süsleyebilirsiniz. Diğer bir modelime geçeyim. Kahverengi bir yazmam var arkadaşlar. Çok güzel renkler içindeki yazmanın renkleri çok güzel, ağır, güzel bir yazma modeli. Örnek olarak da şöyle bir örnek tercih ettik. Bakın şöyle yapraklı, papatyalı bir örnek.
Gayet güzel. Yapım aşamaları kolay. Şu papatyaları biraz tek tek yapılıyor. Onlar biraz sizi zorlayabilir ama sevdiyseniz bunu da tercih edebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Hemen diğer bir modelimizde yine böyle güzel bir yazmamız var arkadaşlar. Lacivert de değil, mor da değil. Değişik bir rengi var. Tam bilemedim rengini. Yazmamın rengi. Ama çiçeklere çok uygun, uyum sağlamış. Kenarına da arkadaşlar şöyle bir model yaptık. Bakın şöyle göstereyim. Katlayalım bir de. Katlı olarak da gösterelim arkadaşlar. Şöyle rengarenk çok hoş oldu. Bunu da alalım kenara. Yine aynı örneğin farklı bir renginde, farklı renkte yapılmış kahverengi yazmaya yapılmış arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gösteririm yazmamın çiçeklerini. İçi de şöyle yapılmış. Çok güzel. Biraz daha farklı üstleri. Gayet güzel. Bunu da tercih edebilirsiniz yazmalarınızı arkadaşlar. Hemen şöyle kenara alayım. Diğer bir yazma örneğimde arkadaşlar şöyle bordo renkte bir yazma. Kahverengi gibi çıkıyor ama bordo rengi. Şöyle katlayalım. Mavi çiçekleri var. Kenarına da şöyle bir oya düşündük. Bakın. Pırpırların üzerine toplanmış pırpırların üzerleri sık iğne ile birleştirilmiş. Güzel bir örnek olmuş arkadaşlar. Değişik. Bakın şöyle göstereyim. Hemen diğer bir modelime geçiyorum. Yine fıstık yeşili bir yazmam var arkadaşlar. İçi kahverengili. Ve kenar oyası da şöyle bir oya arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir oya. Bunu da yazmalarınıza tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle katlayalım, bir de katlı olarak görelim.
Evet, hepsi el emeği. Yine şöyle bir yazma modelim var. Siyah yazmanın üzerine bakın şöyle. Benim çok sevdiğim örneklerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle çok hoş olmuş. Hemen bunu da geçirelim. Lacivert bir yazmam var. Yazmamın içi şöyle. Bakın kenarına da yine kırmızı renkte oya tercih ettik. Şöyle bir tığ oyası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eğer iğne oyası değil de tığ oyası tercih ediyorsanız bu modellerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu çekmemdeki amaç buydu. Bakın şöyle. Bir de havlu örneklerim var arkadaşlar. Şöyle toptan şöyle göstereyim. Mutfak havlusu bunların hepsi. Şöyle tek tek bakalım. Bakın şöyle sarı çiçekleri olan küçük bir mutfak havlum var. Bakın şöyle çok güzel fiyonklu fiyonklu bir örnek yapılmış. Harika durmuş. Renginden dolayı da modelinden dolayı da çok güzel durmuş. Siz de bunu tercih edebilirsiniz böyle bir örnek. Şöyle göstersem daha hoş durur sanırım. Bakın. Diğer bir modelim de yine pembe. Pembe çiçekleri var havlumun. Yine mutfak havlusu arkadaşlar bunlar. Şöyle bakın gayet hoş durmuş. Çiçekler yapıldı. Bu da çok güzel. Böyle bir örnekte tercih edebilirsiniz. Ve lila renkte mutfak havlum var. Kenarına da bakın şöyle morlu lilalı bir örnek yapıldı arkadaşlar. Şöyle geçireyim. Yine pembe renkte bir havlum var. Pembe çiçekleri var. Kenarına da şöyle çok hoş pembe çiçekler yapıldı. Bakın şöyle.
Yine bir pembe rengim var arkadaşlar. Pembe çiçeklerim var. Örnek olarak da böyle bir model tercih ettik. Son havlumda arkadaşlar şöyle çok şirin, bakın tavşanlı bir mutfak havlusu. Kenarına da şöyle güzel, çok şirin bir örnek tercih edilmiş. Çok güzel. Bakın şöyle geçireyim arkadaşlar. Çok hoş olmuş. Ben çok beğendim bunu. Havlusu da çok güzel. Kendisi de. Hanımlar, bugünkü videomda tığ işi, havlu ve yazma modellerini paylaşmak istedim. Belki tığ işi yapan arkadaşlarımıza fikir olmasını olur diye düşündüm. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.